Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni efsane videoyla hoş geldiniz. Bugün konumuz sahilde insanların düşürdüğü değerli eşyaları bulmaya geldik. Bugün insanların düşürdüğü değerli eşyaları şu şekilde kazıyıp bulmaya çalışacağız. Umarım değerli bir şeyler buluruz. Umarım güzel paralar kazanırız. Hedefimiz böyle altın, çeyrek altın veya tam altın gibi bir şeyler bulmak. Umarım bulabiliriz. Sizi daha fazla bekletmeden hemen arayışa geçeceğim. Şu an Kuşadası'ndayız. Büyük ihtimalle bir şeyler buluruz diye umut ediyorum. İnşallah bir şeyler buluruz. Hemen videoya geçelim. Şimdi ilk yerimizi şöyle başlayalım. Bütün her yeri kazıyacağız. Buradan bir izmarit çıktı. <laughs> Şu an bir şey daha çıkmadı. Fakat ben bir şeyler bulacağımıza eminim. İlla ki bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Biraz sabır işi tabii. Arkadaşlar ilk ganimetimizi bulduk. Bir bileklik buldum. Görüyorsunuz çok güzel bir bileklik. Bunu eşime hediye edeceğim. <laughs> Eminim çok sevinecek. Bunu hemen cebimize indirelim. Ya güzel bir şeyler bulacağımıza ben eminim zaten. Biraz daha böyle sahil tarafına. Çünkü oralara daha çok yatıyorlar ya, uzanıyorlar ya böyle sahile doğru. Oralardan bir şeyler bulacağımıza eminim yani ben şu an. Bir tane bileklik bulduk şimdi. Bakalım ikincide ne bulacağız, üçüncüde ne bulacağız. Umarım bir çeyrek altın veya bir altın buluruz diye düşünüyorum. Bu arada kombinim nasıl, beğendiniz mi? Bu videoya özel giyindim. Bu ne? Bu ot. Bu videodan bir şeyler bulacağımıza ben eminim. Yani bütün sahili arayamayız tabii. Bütün sahili gezemeyiz. Fakat kayda değer bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Bir tane kapak buldum. <laughs> Arkadaşlar 1 lira buldum. 1 lira. Şu an bir 1 lira buldum. Şu an artı 1 liradayız. Yani bir bileklik bir tane de 1 lira buldum şu ana kadar. 1 lirayı da cebe indirelim.
Arkadaşlar bir tane de küpe bulduk. Umarım yani bunu bir dezenfektan yaptıktan sonra bunu da eşimize hediye ederiz. Bu da güzel. Şöyle bir küpe. Yakıştı mı küpe? <laughs> Bir tane de küpe bulduk şu an. Ya şu an video çok bereketli geçiyor. Bak burada bir topluluk var. Kesin burada bir şey vardır. Elime geçiyor zaten, artık alıştım. Hissedebiliyorum yani. Arkadaşlar burada bir şey yok. Buraya büyük ihtimal birisi gömülmüş. Çıplak gömülmüş. Eğer kıyafetleriyle gömülmüş olsaydı illa bir şey düşürürdü. Voleybol yerine doğru gidelim. Voleybol yerinde bir şeyler vardır kesinlikle. Şimdi voleybol yerinin oradan illa buralarda bir şey olacak. Bak bence özellikle şu filenin olduğu kısım, hani şöyle zıplayıp vurdukları yer yok mu? İlla zıplayınca bir şeyler düşürdüklerine ben eminim. O yüzden aramaya başlıyorum. Arkadaşlar bir şey bulduk ama bu ne? Bu da mı küpe? Şöyle bak, denizli menizli bir şey bulduk, gördün mü? Bak denizde böyle şeyler bulursun yani, normal bir şey. Bak gördün mü? Bir tane de küpe bulduk. Ya video çok bereketli geçiyor. Ben şu an güzel ama ben şöyle bir altın veya ne bileyim bir para, böyle dolar, euro veya ne bileyim bir çeyrek altın bulabilirsek bizim için daha güzel olacak. Şu an yani değersiz eşyalar buluyoruz biraz. Bunun farkındayım. Fakat bir pırlanta gibi bir şey bulursak çok güzel olacak. Yani buralarda bir şeyler pek çıkmıyor şu an. Fakat ben buralarda bir şey bulacağımıza hala eminim. Buralarda illa bir şey buluruz diye düşünüyorum. Bu arada videoya abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone olun, videoyu beğenin, yorum atın, paylaşın. Biz de bu tarz videoları çekmeye devam edelim. Arkadaşlar bakın. Bir tane adı ne bunun? Toka mı? Toka buldum bir tane. Bu deniz niye böyle ya? Bak deniz dört renk. Devam edelim aramaya. Bak şurada bir yatmışlar, tamam mı? Buraya kendini gömmüşler. Tekrar çıplak gömmedilerse buradan bir şey bulurum.
Tırt bir şey yok. Arkadaşlar gerçekten sıcak başıma geçti. Allah'tan bunu giymişim. Ama hala bulamıyoruz. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Ama yine güzel gitti yani. Bir şeyler bulduk. Bu bulduğumuz şeyleri altın mı değil mi bilmiyorum ama değildir büyük ihtimalle. Arkadaşlar değerli bir şey buldum sonunda. Bak. Bu büyük ihtimal gümüş ya da elmas. Bu gerçekten değerli bir şey. Bunun değeri tamı tamına 3000 liraymış. Şu an 3000 liralık bir gümüş. Fakat bu işlendiği için bunu kuyumcu bizden alsa alsa 1000 liraya falan alır. Haberiniz olsun yani. Öyle 3000 liraya vermezler bunu. Yani kuyumcudan alsan 3000 liraya alıyorsun. Fakat satarken 1000 liraya satıyorsun. Ama olsun 1000 lira 1000 lira. Şu an güzel bir şey bulduk. Arkadaşlar bir tane bira kapağı buldum. <laughs> Bira kapağı. Aa bak gel ne buldum. Bir tane de deniz kabuğu buldum. Gördünüz mü? Deniz kabuğu bak. Bu çok iyi oldu. Deniz kabuğu güzel oldu. Bir şey bulamıyorum ya. Biraz da sahilden bakacağım. Sahilden. Taş çok güzel değil mi? Doğal taş mı bu? Bu büyük ihtimal bir doğal taş. Biz bunu da atalım cebe. Trend yolculara satarız. Onlar oradan kolye falan yapar. <laughs> Arkadaşlar bir tane daha doğal taş buldum. Fakat bu doğal taşı sektireceğim. 3 takla attım. Şöyle güzel bir altın, güzel bir bilezik bulabilirsek çok mutlu olacağım gerçekten. Şu an sıcak başıma geçti, büyük ihtimal sallanıyorum. <laughs> Ben bir şeyler daha bulacağımıza eminim yani. Bir şeyler daha bulacağız. Bulmamız gerekiyor. Bir şey değilmiş, boş. Bir tane taş buldum tekrardan, doğal taş. Ve bunu denize bırakacağım. Arkadaşlar olayı kesinlikle çözdüm. Bak şimdi güneşte kimse burada bir şey yatmıyor, dinlenmiyor. Fakat şu palmiyenin gölgesinde ben bir şeyler bulacağımıza eminim. Çünkü palmiyenin gölgesinde oturup kalkıyorlar ya. Oturup kalkarken para olsun, işte ne bileyim, duymasın teyzeler şimdi gidip onlar arar bir de orayı. Ne bileyim yüzük olsun vesaire bir şeyler kesinlikle düşürmüşlerdir. Gel. Bak görüyor musun? Doğal taş.
Şunu çeyrek altın sandım, yemin ediyorum var ya bak. Bir an kalp krizi geçiriyordum. Arkadaşlar burada full taş var ya. Bu tarafa gidelim. Şunu da altın sandım biliyor musun? Ama yine bira kapağı çıktı. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok yoruldum. Bir şöyle bir altın ya, bir altın, bir yüzük, bir kolye, ne bileyim bir şey bulabilirsem çok mutlu olacağım ya. Şu bölgede aramadığımız yer kalmadı. Gerçekten çok yoruldum. Ya arkadaşlar bakın. Bekleyin. <laughs> Şu an zengin olduk büyük ihtimalle. İçinde isim yazıyor mu acaba? İsim yazmıyor. Saf altın. Yemin ediyorum saf altın bulduk. Bir tane yüzük bulduk arkadaşlar. Bu yüzüğün şu an değeri altının gramı bilmem kaç para olmuş. Bu en azından bir 3 gram vardır. Bir 10 bin liraya yakın bir yüzük bulduk. Şu an videoyu kapatıyorum. Bulacağımızı bulduk. Sizleri seviyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorum, like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizler için böyle bir kombin yaptım bugün. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.